Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyorum. Hmm, bugün size basketbol sahası nasıl yapılır onu göstereceğim. Yorumlarda nasıl şeyler yapacağımı gösterirseniz, yani mesela örümcek yapımı. Onunla ben de çok kötüyüm. Hmm, yani benimle ilgili şeyler. İki saat konuşan Sarp'ı da ekledim. Şaka şaka ya. Bu hiç iyi olmadı değil mi? İki saat konuşan Sarp. Ben işte iki saat konuşan Sarp diyorum hala. Şöyle büyük bir saha istiyorsanız, yani istediğiniz boyutta saha yapabilirsiniz. Ama ben küçük bir saha istiyorum. Hatta şuraları biraz daha genişletelim de size büyüğünü de gösteririm, küçüğünü de. Artık küçüğü de şeyde, hatta büyüğü de ya büyüyor ya küçüğü. Şu kadar büyük mü ki? Biraz daha üç tane daha şu kadar. Bir, iki, üç. Şöyle. Şöyle yeri şöyle kazdınız mı? İkili kazmalısınız ama boş verin, ben böyle. Ya böyle daha iyi oluyor. Şimdi bir açık gri yünle şimdi ortaya şöyle bir, aa ben boyutu almamıştım. Ne? Ortaya bir şöyle bir alan yapalım. Şöyle ilk üç, şurayı da aynı sonra şöyle. Yok ya, böyle olmadı, dur ben ölçüleri alayım. Hmm. Arkadaşlar ben ölçüleri alıp hemen geliyorum. Bay bay. Arkadaşlar ben biraz daha büyütüyorum. Bu sesleri hiç umursamayın. Hatta ben optiyona kadar. Evet arkadaşlar, ben ölçü aldım. Biraz devam ediyorum. İsterseniz şuranın da ölçüsünü alalım. Sahip ölçülü oldu ha. Ölçü benim işim oldu. Evet, bayağı mı yüksek yaptık ama topunu bilemem. O topu sizin tarzınız. O galiba modlu, evet mod. Ne ya? Şöyle creeper olsun. Örümceği de alalım. Zombi havasına gerek yok. Çekiyor. İşte arkadaşlar böyle böyle yapa yapa. Dur Allah'ım, ben hiç ölçü ölçmüyorum. Bir dahakine zaten ölçü ölçerek yapacağım. Tam altı.
Siz de yapmak isterseniz siz de öyle yapın. Kaç tane yaptım? Bir, iki, dört. İşte benim yaptığım stil şurada. Çok iğrenç olmuştu. Hı. Şöyle kaç oldu? Tam çıktı. Şöyle kırarsak daha mı? Böyle dombili gibi durmasına gerek yok. Arkadaşlar size özel bir sürpriz daha yapacağım. Basketbol sahasına özel bir sürpriz. Dur. Şunları artık yeri kalmadı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir hakem daha yapalım, daha iyi. Olmaz. Şöyle hakem sağ hakem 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 falan boş. Şöyle bir tane yumurta alalım kalalım ortada. Ha, köylü çıktı, tamam ya. Ha, şöyle. Hey hakem. Hakem. Faul faul değil mi lan? Faul faul değil mi? Lan böyle hakem olmaz. Neyse arkadaşlar, bu Steve şuradaki jacuzzi. Şu basketbol sahasıdır. Tamam. Hmm. Şöyle kafaya karayı var kafasında. Tamam. Hı. Çok soğuk. Hadi hadi. Hı. Yan duruşu dur dur. Hatta yan daha mı şekilde doğru. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, bir bölümden sonuna geliyoruz. Bu bölüm az, az ya da çok olmuş olabilir çünkü video bayağı kısa tuttuk. Hmm, siz de böyle aynen böyle ölçüleri ölçüleri on altı yapıp böyle ortadan bir yer yapacaksınız. Aynen şöyle ortadan bir yer. üç üç şuraya hepsini üç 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 şöyle. Ondan sonra creeper kafası ister misiniz? Şurada zombi kafası koyalım lan. Ham neler sizce?
Ha dur bir dakika, hastane de yapacağım ben. Şöyle. Hastane yeriymiş gibi. Yere alan oyuncu ona yatıracaklar. Hatta hastaneye hiç gerek yok. Neyse arkadaşlar, bir tane daha bölümün sonuna geldik. Hmm, oyunsuz kalmayın. Hmm, siteye dikkat edin. İğrenç. Çünkü ben yaptım. Hmm. Neyse. Hmm, bay bay. Oyunsuz kalmayın. Keyfinize çıkar. Siz de bunu yaparsanız sevinirim. Bay bay.